Türkiye'nin ekonomi dünyasında adından sıkça söz ettiren zengin aileleri, sahip oldukları servet, şirketler ve ülke ekonomisine olan etkileriyle dikkat çekiyor. Bu aileler, sürekli yenilik ve öncülük anlayışlarıyla şimdiki kuşaklara ilham veriyor. Türkiye'nin en zengin yedi ailesi arasında yer alan bu isimlerin sadece ülke içinde değil, uluslararası arenada da önemli başarılara imza attıklarını söyleyebiliriz. Detaylı bir inceleme ile bu ailelerin kim olduklarına, servetlerine ve yatırımlarına yakından bakıyoruz. bir. Koç ailesi Koç Holding. Vehbi Koç tarafından kurulan Koç Holding, Türkiye'nin en büyük ve en prestijli holdinglerinden biri olarak kabul ediliyor. Koç ailesinin servetinin altı milyar doların üzerinde olduğu tahmin ediliyor. Enerji, otomotiv, dayanıklı tüketim malları ve finans gibi çok çeşitli sektörlerde faaliyet gösteren Koç Holding, çok sayıda uluslararası ortaklığa da sahiptir. Arçelik, Tofaş, Ford Otosan ve Yapı Kredi gibi dev markaların sahibi olan aile, eğitim ve sosyal sorumluluk projeleriyle de öne çıkıyor. Vehbi Koç Vakfı ve Koç Üniversitesi, bu mirası ileriye taşıyan önemli kurumlardır. iki. Şevket Sabancı ve ailesi Esas Holding. Sabancı ailesinin bir kolunu oluşturan Şevket Sabancı ve ailesi, Esas Holding aracılığıyla Türkiye ekonomisinde önemli bir rol oynamaktadır. Servetlerinin beş altı milyar dolar arasında olduğu tahmin ediliyor. Pegasus Hava Yolları gibi markalarıyla havacılık, gayrimenkul, perakende ve sağlık gibi çeşitli sektörlerde faaliyet gösteriyorlar. Şevket Sabancı ailesi, ayrıca sosyal sorumluluk projeleriyle toplum yararına önemli çalışmalar yapıyor. üç. Tara ailesi Enka Holding. Tara ailesi, Enka Holding aracılığıyla inşaat, enerji ve altyapı projelerinde Türkiye'nin öncülerinden biridir. Servetlerinin üç dört milyar dolar arasında olduğu tahmin edilmektedir. Enka Holding, çok sayıda uluslararası projeye imza atmış olup, özellikle mühendislik alanında önemli bir itibara sahiptir. Aile, ayrıca eğitim alanında yaptıkları yatırımlarla da tanınıyor. dört. Eczacıbaşı ailesi, Eczacıbaşı Holding.